Ediyor. Ediyor. Alp abi var ya bir kilo almışım.
Ben nasıl takibe geçtim ha?
Kaç kilo?
Ben nasıl takibe geçtim?
Herhalde bir tane bir tanesi takip edince herhalde otomatik takip ediyor hepsi herkes.
seksen yedi kilo olmuşum.
Vallahi bilmem de.
Özay bu görevi kabul ediyor musun?
Hangi görevi?
Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Onu söyle.
Hayır. U M P var burada. İki tane var.
Hı?
İki tane U M P var.
Geçerken alabilirim belki. Üst katta mı? Alt katta.
Al.
U M P susturucusu bulursanız alın. Hafif makineli susturucusu olur.
Uzatılmış şarjör, bir de taramalı uç. Bu sekiz x o baby. Tutamaç lazım mı? Özel üst katta tutamaç var iki tane. Şu ortadaki evlere gidelim, oradan milleti vuralım. Ama bak garajlarda kimse yok galiba.
Bence şu
Gara-, garajlara çöküp ortadaki evlere gidelim. Oradan milleti vururuz.
yedi altmış iki mermi isteyen var mı?
Oo, düştüm işte.
Bana verebilirsin abi.
Attım yola. U M P var burada. Bir level çanta var burada.
Gidelim ortadaki evlere. Allah Allah, kimse atlamadı mı lan bu sefer bu tarafa?
Atmamış zaten. Çok çabuk öldüler.
iki level kask alırım ha.
Konteynerlara kimse gelmedi galiba ya. Hiç çatışma sesi de gelmedi. Bir eğdirelim bakalım.
Ben kask bile bulamadım daha ya.
Özay mini var, istiyor musun? iki level kask var.
Var bende mini.
iki level kask var ilk ilk hangarda. S K S var. iki X var ikinci hangarda.
Berat bak oraya at- attım lan bir level kask.
Şeyin içine mi? Fabrikanın içine mi?
Ee,
Sniper bulana bir adet sekiz X Eda'ya. Kar doksan sekiz. Burada Scar var. Pardon, M dörtmüş. Kutuların üstünde. Dur bakayım, M dört.
Özay abi istersen M dört dört yüz on altı vereyim.
Burada var işte.
yok gerek yok. İki level çanta attım buraya.
Var bende abi.
Oğlum ne oluyor böyle? üç tane sekiz X buldum. Ben şu gelen var.
Adam dibimdeymiş var ya. Ne o beni gördü ne ben onu gördüm.
Kızlar iki tane fazladan sekiz X'im var. Bana bir dört X verirseniz karşılığı sekiz X olacaktır.
Alp.
Hı.
Gel kar doksan sekiz vereyim, sekiz x'i var.
Tamam gel. Üç, üç, toplam iki tane var oğlum fazladan.
Tamam gel kar doksan sekiz al. Can mı atayım amına koyayım kar doksan sekiz al.
Tamamdır. Bu ne bu oğlum, mini yağıyor ya.
O benim olduğum yerde.
Neredesin sen? Dur bakayım. Üstte mi? Konteyner üstünde mi?
Ee,
Geliyorum şimdi sana doğru ışınlanıyorum. Şey, e, Se, Se, neydi lan sen? Serhat mıydı senin ismin? Ne? Ben unuttum senin ismini ya. Sana da bir sekiz X vereyim gel.
Serhat.
Yer kalmadı.
Var bende abi.
sekiz X.
Var, var bende var.
iki level kask var bak burada.
adam alıyor kar doksan sekiz galiba.
O da var.
Yırtarım onu.
Al yerden sekiz x kanka. Bu çava almasın. Atayım.
Atmadın ki.
Atayım mı?
At. At.
Attım. Al al, çavaya da var. Serhat'ta varmış zaten.
Aa.
Çavaya da var oğlum.
Tamam. İki tane mi attın?
İki, iki tane var. Ee,
Tamam.
bir dört x alırım ama.
Lan diyorum almadım amına.
Fazladan. Fazladan dört x varsa.
dört x bir tane var.
Kim sıktı?
Abi gel veririm ben.
Kim sıktı?
Abi geliyor geliyor adam sıkıyor.
Koordinat verirseniz.
iki yüz kırktan şey iki yüz elli beş arası sıkıyor abi. iki yüz kırk iki yüz elli beş.
Gördüm düşürmüş adam.
Ha.
Koca yerden bir susturucu çıkmadı lan. Son vurduğunuz direkt öldü mü?
Ee,
Abi gel bir susturucu vereyim. Susturucu vereyim. Var bende buldum.
Fazladan mı? Burada iki, iki level yelek var.
Aha.
keskin nişan. Keskin nişancı susturucusu alırım.
Şeye verdim. Hafif makineli vereyim mi?
Yok. Şey var orada. Ee, neydi o? İki level yelek vardı bak geliyor olmaya. Ee, taramalı ucu var.
Bende üç level var abi.
Onu ben alayım. Taramalınıza mutlaka uç takın. Flash, flash aç çıkartmasın tararken.
Özay abi vereyim mi hafif?
Ne?
Hafif makineli susturucusu vereyim mi?
Neyi vereceğim? Yok. Otomatik susturucusu lazım bana.
U M P. iki level kask var. Ulan ben bu ara hiç üç level yelek bulamıyorum ya.
Bende üç level var şu an, buldum az önce.
dört x verebilirim bir tane.
Alabilirim. Bu ben full susturuculuyum. Neredesin kanka? Deva oradasın. Tamam, burayı sömürdük galiba komple.
Ya bu lavuk ne benim yanımda gezip duruyor ya?
Hasta kalmış sana vereyim.
Özay abi yanıma gel. Ha tamam şeymiş değilmiş tamam pardon.
Tuta, tutamaç isteyen var mı? Atıyorum yoksa yere. Fazladan tutamaçım var.
Yok lazım değil. Bana şu an sadece susturucu lazım.
dört x alayım.
Ben oyun alanı arkada kaldı söyleyeyim.
Bir gidelim. Şimdi bana ne lazımdı? Bir, bir paket yedi altmış iki mermi bulayım şuradan da. iki level kask olmayan yok değil mi?
Aha adam geliyor. yetmiş beşte.
Nerede?
Tüh.
Ben sanki araba sesi alıyorum ama. Hayal mi duyuyorum ne ya? Lan adam arkamızdaymış ya. Bizim çabuk çatışıyor.
Alp mermi kutusu buldum şeye. Kar doksan, Kar doksan sekize.
Çabuk. Olur kanka. Götü, gö, götü değil mi? Çavaya yardıma gelin.
Ha.
Gerçi öldürmüş. Bunda Scar var. Bir de mini var.
Ne bileyim ben dedi. Dayıma sor, dayım almıştır.
<laughs>
Dedemin kumbarasını patlatmış adam. <laughs>
Bir paket yedi altmış iki verin lan bana. Yani ağrı kesicisi olmayan var mı? Enerjisi, enerji içeceği ya da ağrı kesicisi olmayan.
Bende yok abi hiç.
Bana bir paket şey verin, yedi altmış iki.
O da yok bende.
Ben şuraya bakayım. Sonra dağa çıkalım. Aşiretli olalım. sekiz x'imiz var nasıl olsa. Dağdan çıtam çıtam yaparız millete.
Onu lan yumrukla öldürdü adamı.
Lan düşerek ölen bile var manyak.
<laughs> Bizim adam geride kaldı. Arabayla mı geliyor? Aynen. Dikkat edin de ezmesin.
Esin burada ölmüyorsun ya. Da böyle araba alıyorlar, ses yapıyorlar, beni çıldırtıyorlar abi ya. Ve lanet olası ki Türk de. Hacı arabayı bırak, arabayı bırak.
yirmi dört kişi kaldı. dördü biziz, yirmi kişi. Dağda adam olabilir ya, dikkat edin. Ahay ahay ahay. Tey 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 tey. Alan atana kadar bekleyelim burada. Atıyor zaten şimdi. Ona göre gideriz. Oba.
Tam eşkiye aldık yani.
Alan güzel yere attı. Şuradaki evlere girmemiz lazım. Herkesten önce. Ben maratona çıktım. İşte şimdi araba lazım olur.
Arkaya bakıyorum ben de. Oyun alanının dibindeyiz zaten bu abi.
Yok, o dediğim yere herkesten önce gidersek alanın içine koşmaya çalışanları vururuz çıtır çıtır.
Özay abi nerede?
Özay.
Arkanızdayım.
Burada mısın aşk kelebeğim?
Ne koyayım?
Aşk kelebeğim.
Yokum.
Tırtılım. Vampirim benim. Tamam, sakin ol. Bir tane araba çıkmıyor lan şimdi önümüze.
Niye kimse yok ya?
Herkesi öldürdüler.
Harbiden ha. on sekiz kişi kalmış.
Ben de adam vurmadım lan. Adam vurmadan oyun bitti.
İçeri içeri.
Abi bir şey görüyorum, bakıyorum ağaç, bakıyorum dal. Hocam dalına.
sekiz x'im var, adam göremedim ya. Böyle bir şey var mı ya?
Gelmiyor gelmiyor. Bir çıkarlar abi karşımıza beş kişi görürsün. <laughs>
Patates anında.
beş kişi olmadı. beş kişi çıkarsalar biri yabancı. Ben şu drop'u keseceğim biraz ya. Çok tozu attı ama.
Ben bu elden sonra bir bakkala gideceğim ya. Çağıran bitti.
Bana ne alacağım?
Çağıran bitti.
Bana da bir tane çikolata alsana.
Gelin şu tepeye doğru gidelim.
Ay. Dirobu keselim, dirobu.
Kanka çok uzakta be. Bu araba var, drop'u alıyorlar. Bir çaktım. Bir çaktım ona.
Soldan biri bizi... He. Nereye gitti lan o araba?
Sık sık lastiği patladı.
Kayboldu.
Lastiği patladı arabanın.
Aynen.
Arabayı göremem ki.
Gitti, kayboldu.
Gözükmüyor abi, gözükmüyor.
Lastiğini yırttık onu. Burada on beş x koymamışlar ya. on beş x olsa güzel olurdu.
Toros var.
Aşağıdaki ev bizim veli nimetimiz, biliyorsunuz değil mi? Ama evde adam olabilir. Solumuzdaki tepede de olabilir. Bu on üç kişi nereye gitti ya? Arabalı çok hızlı kaçtı yalnız. Kaydıra kaydıra. Tak, patlak tekerlekle kaçtı çoğu. Nereye sıktınız? Koordinat verin.
Ben sıkmadım.
Şurada dibimizde evler var. Burada vardır insan.
Şu eve girirsek iyi olur ya. Ya da tepede mi kalsak? Ne diyorsunuz? Tepede mi kalalım Özay? Arkamızda hangi şehir varmış? Arkamızda Pochinki var. Mutlaka bu taraftan adam gelmiştir. Ya da gelir. Pochinki tarafından.
Ha,
Oğlum o araba nereye gitti? Ben onu çözemedim.
Serhat gitme oraya Serhat, gel tecavüze uğrayacağım. Bu eve yakın kalalım da. Atarsa bu eve gireriz.
At, at drop'u bizim üstümüze canım.
Drop'u nereye atarsa atsın o drop'u keseceğim ya. Ha ya da ooo sıkıyorlar.
Tamam.
Kanka arkadan sıkıyorlar. Arka tepede tepede tepe. Gel beni kaldır önce. Gel lan beni kaldır.
Ulan beni vurdular. Gördünüz mü ağaçta?
Abi kaldır dedim sana. Gel Serhat beni kaldır. Abi adam hepimizi indirdi be.
Öldürdünüz mü onu, ne yaptınız?
Hayır ya, ben bir şey yapamadım.
Yok.
Geldi geldi.
Geliyor geliyor. Amına koydum çocuğu gene öldürdü ya. Kaldır beni. Ya da onu kaldır önce. Aynen. Onu kaldır önce.
Kalkan bana koşsun.
Abi kal yerinde kal.
Arkadaşları vardır diye saklanıyorum oğlum pusuya. Lan adam bir kere de yeleğimi götürdü lan.
Abi beni de anında indirdi. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Ben dedim ama arkadan biri bizi çakacak. Eve girebiliriz ya da tepede kalabiliriz. Yeleğim pert benim.
Bir çabuk olsa da şu adamı da kaldırayım.
O çavuyu öldürdü. O adam direkt mi düştü Serhat öldürdün?
Aynen abi.
Yok. Hayır hayır düştü. Ölmedi.
O zaman arkadaşları var.
Öldürdüm abi ben onu.
Direkt mi öldü yoksa ilk baş düştü mü?
Tamam öldürdün de önce düştü. Düştü önce.
Düştü düştü ilk önce.
Ya işte o zaman arkadaşı var demek. Aynen.
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Burada araba varmış. Burada sekiz tane drop şey var. Enkaz. Ceset var. Bakıyorum yelek var mı?
Lan iyi ben ayakta kalmışım he. <laughs>
Aradığımı buldum. Keskin nişancı. Yelek var mı kanka orada?
Bakıyorum kanka. Bana da lazım. Yarımına bile razıyım.
Oyun alanı daraldı, evin içine doğru.
Vallahi ama.
Hmm.
Yelek sıfır ya. Ben tepede kaldım ama tepede şey.
Araba geliyor bir tane. Ve W'dan araba
Tamam.
Nerede?
geliyor bir tane.
Ağaca siper alın kendini.
W iki yüz elli beş.
Tam ağaca. Ağaca siper alın ezmesin.
Eve girecek büyük ihtimalle ya.
Arkamızda da bir araba var.
Hani lan nerede araba?
Abi sol tarafa doğru geçti büyük ihtimal. iki yüz ona doğru geçti.
Ha gördüm.
Ha, iki araba geliyor, iki araba geliyor.
Durdu.
Oğlum nerede durdu lan?
üç yüz de, üç yüz de.
üç yüz de tam.
Kafa attım birine.
Sıkın sıkın patlayacak.
Abi sol tarafa da bakın. S'ye doğru da bakın.
Tamam patladı araba.
Oraya doğru, oraya doğru da bir tane araba geçti çünkü.
Ben S'deyim ama.
O tarafa doğru da bir tane araba geçti. Dikkat edin abi.
Tor Toros var bir tane burada.
Yok yok, Toros değil bu. İskelet arabalardan var ya, onlardan geçti o taraf.
Ha, gördüm arabayı.
Biz, biz, bizde, bizden hariç bir kişi kaldı.
Burada küçük kulübenin yanında.
Tamam o zaman oradalardır abi.
Yok yok bir kişi kaldı bizden hariç.
Tamam odur odur abi. O, o kaçtı çünkü benden. O kaçtı benden.
Kulübenin içinde o zaman o. Aynen. Kulübeye rush. Bir rush, bir rush.
Ha bak bu iskelet araba işte. Aynen o araba. Aa adam burada, önümde önümde.
Rush bir rush.
Vurdum.
Rush bir, rush bir.